난 지금 네가 좋아. 정말 반했어.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda gizemlinin yerini göstereceğim. VIP dünyasındaki tabii ki. Buraya küçültme spreyi koyacağız arkadaşlar. Yani tabii ki de küçük de yapabiliriz ama Google'dan daha kolay olur. Şimdi arkadaşlar buraya küçültme spreyi koyun ve sıkın. Sonra küçültme spreyini kaldırılan yere gidin. Böyle kaldırın ve büyük geçiyor. Sonra buradan böyle geçiyoruz. Sonra burada bir halat var. Böyle mavi bir ışık var. Oraya atlayın. Halatı görürsünüz. Halata atlayın. Burada çok dikkatli olun ama canınız eğer tam geçerse rahat geçebilirsiniz. Böyle yavaş yavaş geçmeliyim çünkü benim canım bir. Şimdi böyle arı kovanlarına değmeden geçiyoruz. Bunlar tam can almıyor. Canı tam olanlar tekrar rahat geçebilir. Ve buradan buraya gelin arkadaşlar. Şuraya gelin. Sonra buradan böyle geçin. Peri yerine geliyorsunuz. Sonra şuraya gelin. Sonra burada çok dikkatli olun. Hemen buraya gelince böyle atlayın ve gizemli burada arkadaşlar. Ben almıştım, hatta foto çekemeden almıştım. Neyse arkadaşlar. Videomuz kısa oldu. Videomuz bu kadardı. Gerçekten hiç can kaybetmedik. Şimdi düştük. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoyu... Aslında ben bu videoyu gerçekten saç modelleri çekecektim. Hatta dün çekecektim ama çekemedim. Çok sorun yaşadım. O yüzden çekemedim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki video gerçekten saç modelleri olmasını çok istiyorum. Yapabilirsem saç modelleri çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Blackpink in your area. Blackpink in your area. Been a bad girl, I know I am.